İnternetin tanımı. İnternet, dünya çapında bilgisayar ağlarının birleşmesiyle oluşan küresel bir iletişim ağıdır. Bu ağ, milyarlarca bilgisayar ve diğer dijital cihazın birbirleriyle bağlantı kurmasına ve bilgi alışverişinde bulunmasına olanak sağlar. Bugün internet, dünya çapında yüz milyonlarca insanın erişebildiği, halka açık, işbirliğine dayalı ve kendi kendini idame ettiren bir tesistir. Birçok kişi tarafından birincil bilgi tüketimi kaynağı olarak kullanılır. Sosyal medya ve içerik paylaşımı yoluyla kendi sosyal ekosisteminin yaratılmasını ve büyümesini sağlar. Ayrıca e-ticaret veya çevrim içi alışveriş, internetin en büyük kullanım alanlarından biri haline gelmiştir. İnternet, her geçen gün daha da yaygın hale gelen birçok uygulama ve hizmete ev sahipliği yapar. E-posta, sosyal medya, online alışveriş, video konferanslar, bulut depolama ve diğer birçok dijital hizmet internetin sunduğu olanaklar arasındadır.